Ah. Tık tık tık.
Ay kim bu acaba?
Ah, bavulumu da alayım.
Hayatım git bir baksana.
Ah tamam hayatım, bakıyorum. Ah, zaten ben kapının içinde dibindeymişim ama. Ah. Ah, hoş geldiniz. Ah, hoş bulduk. Bavulumu içeriye alırsanız. Ah tabii tabii. Ah, içeriye geçiniz. Tabii geçerim tabii.
Kapıyı kapat.
Ah, ben kapatırım. Boynuzum var. Ay bebiş nerede? Yeni doğan bebiş nerede kardeşim?
Bebiş neredesin? Bebiş.
Poniler, poniler. Bebekler nerede?
Burada hepsi, burada, burada.
Annem, teyzesinin kuyuşu. Bu mu daha yeni doğdu kardeşim?
Evet evet, o daha yeni doğdu. En büyüğü Rocky bebeklerden.
Ay. Ah, Zeki sen bayağı büyümüşsün. Evet ben bayağı büyüdüm. Yom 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 yom. Ah, kardeşim bana hangi odayı vereceksiniz?
Ah biz sana şurayı verelim. Gel beni takip et.
Geliyorum, bekle. Ha, burası mı?
Evet burası hem serin, çok iyi.
Tamam hadi sen gidebilirsin aşağıya.
Ay.
Aa, ben de sen de mi geldin?
Valizini oraya koyabilirsin.
Yalnız o aşağıya düştü.
Tamam getiririm benim kocam. Hayatım. Valiz nerede hayatım?
O bahçeye düşmüş öyle dedi.
Ay tamam. Gidip alayım o zaman.
Ha ben.
Ah valizini getirdim ha. Ne kadar Ah!
Aşağı.
Ya niye düşürüyorsun hep bunu ya? Nerede valiz? Nerede? Nerede?
Orada.
Orada. Hay hay gelecek beni. Ay abla neredesin?
Yukarıdayım, valizlerim için sağ ol.
Üf bir daha olmasın ha. Bir daha taşımam ha.
Tamam aşağıya insen. Uyu.
Hey. Döverim seni.
Uyuyacağım ben. Sen beni dövemezsin. Ben sana daha büyüğüm.
Bok büyüksün.
Evet büyüğüm.
Değilsin. Her neyse hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi çocuklar yatağa. Ya anne ya anne çıktık anne.
Anne.
Anne çıktık ya. İtiraz istemiyorum. Herkes yatağına. Hemen hemen. Öf, tamam anne ya. Öf.
Asker nerede?
Öf, Oscar neredesin? Şşt, Christina. Christina yok. Bahçeye bak.
Ay bir de o mu başımıza geldi?
Christina nerede? <gasps> Torunum.
Torunum da değil. Neredesin? Ha, tamam.
Tabii siz.
Ah. Niye saklanıyorsun?
Tabii. Ah, anne ben saklanayım. Ben yatmak istemiyorum. Ben bebek değilim. Tavuk da değilim ben.
Yatıyorsun. Herkes yatağa. İtiraz istemiyorum. İyi geceler.
Ah hayatım. Ay, iyi geceler. Nereye gidiyorsun? Ay birazcık su içeceğim de. Tamam, camları da kapat gelirken. Rüzgar esiyor çok fazla. Tamam. Hadi kapatayım o zaman camları. Camları kapatayım. Tamam. Melika. Melika. Teyzeciğim. Ah ne oldu teyze? Uyuyamazsan yanıma gelebilirsin.
Çok sevinirim. Hadi geliyorum. Bekle.
Tamam. Ah. Tamam ben seni almaya geldim zaten. Düştüm, hadi beraber çıkalım. Hah, görmeyeli seni özlemişim kız. Sen ne oldun böyle büyüyünce? Ay, ne oldun sen? Aa, ben şarkıcı oldum. Ah, klibiniz var mı? Aa, var. Adı ne? Aslında var ama yarın bir tane daha çekeceğiz.
Çok sevinirim yarın bize söylersen.
Ah, olur, söylerim.
Ah, iyi geceler hadi.
Şşt, kardeşim.
Kim bağırıyor böyle ya?
Kardeşim.
Efendim?
Ben havuza gidiyoruz. Melika ile değil mi Melika? Evet.
Daha sabahın körü da.
Evet.
Öf iyi. Her neyse siz gidin hadi. Evimiz ne kadar güzel değil mi? Ay evet, aşağıda varmış.
Ah Melika buraya gel. Yine düştüm.
Öf bir susun da uyuyalım ya. Çok uykumuz var bizim. Biz çok yorulduk zaten.
Tamam.
Daha yeni taşındık.
Tamam. Ah biz atlayalım değil mi Melika? Buradan atlayalım. Olur. Wow. Çok eğlenceli. Sen de gel. Dur aşağıya düştüm. Geliyorum ben de.
Ay.
Çok mu soğuk? Evet. İyi o zaman geliyorum. Kış kış kış. Ah! Dondum. Soğuk demiştim sana. Ah, olsun iyi geldi. Sabah karşı banyo yapmış oldum. Zaten sabah olunca banyo yapacaktım. Kurtuldum. Ah, aynen. Ay, elbiselerin nasıl kız? Ay çok güzel. Bir günlüğüne bana versene. Ha, olur. Olur.
Ay. Ay benim çok ben de birazcık açılmak istiyorum. Acaba gitsem mi onların yanına? Gideyim her neyse.
Ay, tabii olur.
Spider, Spider gel buraya.
Ay çok soğuk bu su ya.
Dedim ben Melika'ya dedim ama o da öyle dedi.
Her neyse birazcık güzel oldu. Her neyse ben burada birazcık güzellik uykusuna yatayım.
Aa, ben güneşlenmeye gidiyorum. Melika geliyor musun? Yok hayır, ben buradayım.
Ay ben geliyorum, ben geliyorum. Beni al.
Aa, tamam. Hadi gidelim. İlk ben gideyim. Anne ben de geldim.
Ay tamam kayayım. Kay kız. Ay ha.
Anne ayaklarımı kokla.
Öf, çek şu ayaklarını ya. Ha.
Anne ne ayağı? Onlar toynak.
Her neyse. Of hava soğudu, ben içeri giriyorum. Birazdan yağmur yağacak.
Ay tamam ben de geliyorum anne.
Havaya bakar mısın?
Anne ben de geliyorum.
Havaya bak. Havaya bakar mısın?
Anne ben de geliyorum. Duymuyor musun beni?
Tamam gel. Gel.
Ay,
Hayır kardeşim sen de gel.
ay tamam geliyorum. Hadi ben gidiyorum odama. Bay bay.
Birazdan yağmur yağacak ya. Hadi herkes eve.
Aa!
Uuu, çok rüzgar var.
<laughs> Herkes uçuyor. Ah, anne havuz sıcak mıydı? Ah hayır oğlum çok soğuktu. Aa, sıcak olsaydı ben de gelecektim. Hayır sıcaklı bir havada geliriz. Ya, zaten yağmur yağacak. İşte, bensiz konuşma olmaz. Ben asker, yani lakabım asker. Ah, asker, annemle konuşmamızı bölmesen olmuyor mu? Olmuyor. Üf, hadi çocuklar kavga etmeye bırakın. Zaten yağmur yağacak. Yarın belki denize gideriz. Değil mi? Kocacığım. Ah evet. Elbette gideriz. Ah uçakla gideriz. Ah, anne uçak biletlerini kim alacak? Ah baban tatlım. Ah balkon çıkıp çıkıp duruyor önümüze. Ah. Üf, susun ya kafam ağrıdı. Bakın merdiven altına soktum kafamı o derece. Üf tamam sustuk ya. Bir iki muhabbet ettirmiyorsun. Ah tatlım neredeydin? Ah tuvaletteydim hayatım ya. Ah iyi o zaman. Kardeşim niye üstüne yattın? Ah tamam ya. Uçmuşum hadi. Ah akşam hep beraber havuza girelim mi? Ah, olur bana uyar. Ah, bana da uyar. Zaten ben bu fikri söylediğime göre bana uyar. Ah tabii ki de bana uyar.
Ah, yuppi yuppi.
Ay hayatım çatıyı kapat. Ay tamam hayatım kapatıyorum. Ay ay yağmur yağıyor, çabuk kapat. Ay ay tamam kapatıyorum.
Ah.
Kapattım. Ay evimiz su oldu hep ya.
Ay bir şey olmaz anne ya. Çok bir şey olmadı zaten. Ah, ne bir şey olmadı tatlım. Üstümdeki elbiseler ıslandı.
Üf, her neyse hadi. Herkes yatsın bu gece.
Ah anne hani havuza girecektik?
Olmaz, yarın uçakla Erikli'ye gideriz. Size bir şey keyif olur, tatil olur.
Ay tamam anne kaç gün kalacağız?
Üf, 2 hafta kalırız işte.
Üf, anne başka zaman da 2 hafta demiştim. Bir gün kalmıştık.
Hadi bir ay kalacağız hadi tamam.
Oh yaşasın.
Ay kardeşim.
Hadi herkes çantasını hazırlasın.
Kardeşim. Bugün sen balkonda yatma çünkü bugün hava yağmurlu, onun çatısı yok. O yüzden tamam mı?
Olur. Biz Melika'yla yatarız değil mi tatlım? Ah evet. Teyze.
Hadi herkes çantasını hazırlasın sonra yatsın. Yarın gidiyoruz.
İyi tamam. İyi tamam. Ah, çantayı bagaja koyayım. Tamam hadi herkes girsin.
Ay uçağa bindik. Hadi herkes içeri kafasını içeri soksun. Çocuklar hadi Golden. Christina hadi.
Aa, anne ben düşüyorum ya, kurtarın.
Kızım içeri çabuk.
Üf anne ya, bir aksiyon yaşatmadın.
Çabuk içeri.
Ah, anne içeriye dedim, kendin atladın dışarıya ya.
Üf, içeriye dedim sana.
Şişt, kızım. Gözüm. Sen de içeriye. Anne.
İçeri giriyorsun çabuk.
Üf. Ama bunun arka tarafı neden açık?
Orada kaptan var. Bu kaptan oradan şey sürüyor.
Ah. Kaptan sana yardım etmeye geliyorum, bekle.
Ay hayatım. Herkes içeri girdi. Ben de içeri giriyorum ya. Ay tamam hayatım. Gir sen de içeri.
Ah.
Ay ben de gireyim o zaman ya.
Ha ben uzanacağım ya.
Ben de gireyim o zaman.
Tamam.
Ay ay.
Tamam.
Ay kaptanım ben. Ben şeye sürüyorum, pilotum ben. Pilotum. Hı, hı. Ay çok manzara çok güzel buradan ya. Buzlar falan bembeyaz her yer.
Ah, baba nasılsın? Ah, iyiyim çocuğum, nasıl olayım işte uçak sürüyorum. Ah, tamam ben içeriye gidiyorum.